Merhaba arkadaşlar, ben Player T R'den Zafer. Bugün birlikte Minecraft Classic Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son <clears throat> ev yaptık. Sonra yatak falan filan. Normal klasik şeyler. Aslında bir videoyu çekmiştim. İkinci bölümü çekmiştim. Yalnız on, onuncu dakikada falan videonun sesimi kaydetmediğini gördüm. Ee, öyle oldu. Ee, ne yaptım? Kısaca işte bir ileride bir köy buldum çölde. İşte buğdaylarını, etlerini falan çördüm. E, yay falan, e, skeletondan. Biraz maden indim, kömür falan buldum. Hile de yoktur zaten. Zaten hile yapsam bunları almam. Ee, köy ileride arkadaşlar. <clears throat> Bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Düşünüyorum derken e, saat ayarlamayı unutmuşum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Ayarladım saatimi. Şimdi e, ne yapalım? Şuradaki madene bir girelim. E, meşalem var. Taş kılıç. Demir is-, e, bulmak istiyorum bu bölümde. Çünkü demir ihtiyacı isti-, demire ihtiyacımız var. Hatta bak orada demir varmış. Demir, e, zırh, e, sağlam eşyalar demek kendimce. <clears throat> E, demire ihtiyacımız var. O demir şeyleri nerede? Ha, şuradaymış. Yanlış yere koymuş. Bugün madene, e, şey yapacağız. Maden <clears throat> de olacağız. Genellikle. İleriki bölümlerde nedir olabilir? Olabilir. Elbette olacak. <clears throat> E, YouTube açılmadı. Biliyorum arkadaşlar. Açıldı denildi ama tekrardan kapatıldı. Ee, YouTube açılana kadar Minecraft Classic Survival videolarını koyacağım. Ee, vid-, YouTube açıldığında Bali oyununu oynamaya başlayacağım. <clears throat> Çünkü Bali, e, bilmiyorum, YouTube açıldığında konulması konulsa daha iyi olur diye düşünüyorum ben. YouTube açılsın, zaten çok fazla bir şey, e, değil. Bence açılır. Kendimce açılır bence. Ee, bu ara, bu arada oyun kasıyor. Ee, açılır. <clears throat> Açıldığında Bali'ye başlayacağım arkadaşlar. Ee, herhangi bir sorun yok. İnşallah olmaz. Çünkü oynamak istiyorum. Bali çok zevkli bir oyun. Kaç bölümde biter bilmiyorum. Ama oynayacağım. <clears throat> Bu arada barışçılda mıyım? Evet. Ee, başka ne var?
Şöyle koyalım. İnelim aşağı. Su sesi var. İn, derine mi indik bayağı? Yok. Bakayım kaçtayız. Hmm. kırktaymışız. Niye kasıyorsun? Oo, zombi spawn'ı. Çok iyi. İlk dungeon. İlk dungeon, ilk, e, ilk dungeon'ımızı bulduk. Hayırlı olsun. Oo, o ses neydi? <clears throat> Şimdi ben şuraya hemen ışıklarımı koymak istiyorum ki spawn olmasınlar. Ee, bu arada bunlar benim etrafımda neden dönüyor? Hiç anlamış değilim. Peki. Daha doğmazsın öyle değil mi? Müzik diski, barut, demir, redstone, eğer. Eğer olabilir. Ee, bu dungeon'ı şey yapmak istemiyorum. Harcamak istemiyorum. Bu dungeon burada dursun. Şey yaparız. <clears throat> Kullanırız. Şunu da kırayım. Hı, doğdu. Sen oradan çıkamazsın. Ben seni böyle öldürürüm. Tamam. <clears throat> Bu arada oyun kasıyor arkadaşlar. Bir bakayım geleyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bir program açıktı. Sanırsam ondan kasıyor. İnşallah kasmaz. <clears throat> Peki. Bu ne? Oo, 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 korktum lan, korktum lan, korktum lan. Koyun. Allah Allah, bunun burada ne işi var acaba? Senin burada ne işin var? <clears throat> Bir yerden girmiş. Eşyoğlu. Kömür iyidir. Kömür lazım. Kaç demirimiz var? on iki demir. İyi. Eşya çıkar. Bir yirmi dört tane bulalım ki demir set yapalım kendimize. Tamı tamına bir olalım ki yaratıklara karşı güçlü olalım. İlerleyelim oyunda. Tek amacım bu şu anda. Şimdi şurayı bir arkasında bir şey vardır diye bakıyorum. Yokmuş. Şöyle. Hayır. Arkasında bir şey yok. Peki geri gidiyorum. <clears throat> Bunu öldürmeyeceğim. Sen buraya aşağı. Ama seni öldüreceğim. Pis yaratık. Oh, şurada da demir varmış birazcık. Şu demiri de alalım. Demirsiz kalmayalım.
Şu kömürler her zamanki gibi. O kadar çok demir kömür toplayacağız ki artık kömür toplamaktan sıkılır olacağız. Bayağı bir kömür çıkıyor yalnız. Bir, bir kömür bloğunun arkasında en az bir on tane kömür rahat bulursunuz. Bazen de bulamazsınız tabii ki de ama bulursunuz. Oo, bunun arkası boş. Şurada bir şey mi var? Oo, demir. Çok şanslıyız. Yalnız çok şanslıyız yani. Nasıl denk geldiyse artık. Oo, üç tane. Oo, dört. Oo, beş tane. Yalnız çok iyi geldi. yirmi tane yapmış bulunuyoruz şu anda. Çok süper yani. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kaç tane dolmuş? Gelin. Oyunun sesini biraz kısabilir miyim? Kısabilirim. Kısabilir miyim? Şöyle bir şey yapsam, altı kassam itemlar gelir mi bana? Gelmez. Şöyle hiç gelmez. Gelmiyor. İyi, böyle ek şey kasarız. <clears throat> X P kasarız. üç leveliz şu anda. Level kasarız falan falan filan. <clears throat> Ah, yanlış yere koydum. İyi, buradan çıkabiliriz ama bakalım belki bir yer daha vardır gözden kaçırdığımız. Yok gibi ya. Bu maden, madenin ömrü bu kadarmış. Yukarıda var mı? Peki yukarıda olması lazım. Var ama su. Gitmek istiyorum. Hmm, bir şey yok ya. Ölmeyi hak ettin. Ol, yukarısı, yukarısı. Oo, yavaş gel, yavaş gel. O olamaz. Kılıcım kırılacak. Tahtam var. Çok iyi. Çubuğum da var. Süper. Yapalım hemen. <clears throat> Bir tane. Göz çıkarmaz. Pardon. Böyle. Tamam, sen şuraya gel. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Okey. <clears throat> Çıkamadım. Ee, eve gidelim. Uyuyalım. Creeper, Creeper, Creeper patladı. Çok iyi ettin. Enderman. Enderman gördüm sanki. Evet, Enderman'miş. Ben evime girip gitmek, gitmek istiyorum. Evime gitmek istiyorum. Uyuyalım. Aa, yaratık var. Doğru ya. Neredesiniz?
Şunu alayım. Hayır. Lanet olası. Öl artık. Uyu. Uyusana be. Kılıcın sapı görünüyor. Başı görünüyor. <clears throat> Tamam. Enderman orada mı? Evet. Gider şimdi. Ne oldu lan? Yanıyorsunuz mu? <clears throat> Domuz. Domuzu öldürelim. Domuz bey, yaşamaya hakkın yok. Zaten yanacaksın. Hiç yanına gitmiyorum. Şimdi madene gitmeden önce köydeki büyümüş şeyleri çöreceğim. Alacağım yani. Çalacağım. Tohumları. Varmış ya tohum demişim, buğdayları. Tohum. Tohum da geliyor aslında, baksana. altmış tane tohumumuz var. Çok iyi. Kendimize tarla yapacağız. O iyi aklıma geldi. Ee, bir maden bulsak fena olmaz. Çünkü maden bulmak bir hayli zor. Bu haritada sanırsam. İlk başladığım yerde kolaydı aslında. Vardı birkaç maden ama onlar da nereye kadar? Creeper'ın patladığı yer burası sanırsam. Arkamızda patlamıştı hatırlarsanız. Şunu bir almak istiyorum ben ama yiyecek. Canım dolar. Geber. Benim okum yayım da var. İyi. Biraz ağaç keselim ki alamıyoruz yalnız. Ne atabiliriz? Şuraya atalım. Bu turuncu ağaçlar burada bol. Var bayağı burada yalnız. Çok iyi. İyi iyi olmasına da bir maden bulalım. Arka tarafta vardır illaki. İnek de varmış. Hmm, gayet iyi. Şimdilik yirmi dakikalık videolar devam ediyor arkadaşlar. İleriki ee, YouTube kanalımın geliştiği günlerde YouTube pardon video e, süresini uzatabilirim arkadaşlar.
Çünkü belli bir takipçiden sonra yirmi dakikalık videolar az gelmeye başlayacaktır. İlla ki. Oh tamam, bulduk. Az gelmeye başlayacaktır. O sebepten dolayı videoları da uz-, uzatabilirim ama izleyici, e, kitlem olursa şöyle koyayım. Oo, genişmiş, çok iyi ya. Biraz ileri gideyim. Oo, çok güzel ya. Bayağı iyi yalnız. Şimdi ge-, arkamda bıraktığım şeyleri toplayayım ki ileride ne olur ne olmaz ölebilirim. Kendimi garantiye almam lazım. Belki de ölmem. Zombi sesleri geliyor. Kömür almak için yer kalmadı. Kırık taş atabilirim. Geri aldım kırık taşı. Çünkü set varmış. Almak istemiyorum daha. Çok iyi yer kaplamasın. Çünkü şey de var. Demir. Yeri azalabilir. Yukarıda de bir yerlerde demir vardı. Unutmadım. Şuradaydı. Evet. Ee, yine bir örümcek vakası olsun istemiyorum. O sebepten dolayı ışıkla gideceğim. Düştü bir yere. Neredesin? Tamam. Geri gideyim. Oradaki kömürleri al, e, pardon demirleri alacağım. Çok berbat bir oyun sesi. Bu arada telefonun şarjı bitiyor. Neyse, önemli değil. Ee, otuz, yirmi dokuz, otuz. Çok iyi bence. Demirimiz var şu anda. Bize yetecek e, belli bir süre. Şimdilik. E, şu on tane harcayabilirim. Çubuk, çubuk yapmayacağım. Şurada da biraz demir var. Şöyle.
Pekala. Bu kadar yeterli. otuz dört tane. <clears throat> Geri gitmeli miyim? Bence gitmeyeyim. Eve gideyim. Demirleri, ı, ısıtayım, eriteyim. Bu arada video kaç dakika olmuş bir bakayım arkadaşlar. on beş dakika olmuş. beş dakika daha oynayabiliriz. Ee, o beş dakika içerisinde is-, dilerseniz eve gideyim. Evde demirlerimi falan ısıtayım derken beş dakika illaki geçecektir. <gasps> Enderman. Oo. Nasıl gördüm? Nasıl önümdeydin? <clears throat> Çok kötüydü. Kaç, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Gelmiyorsun değil mi? Geliyorsun. Gelmemeni istiyorum aslında. Gelmesen olmaz mı? Ee, evim şuradaymış. Bir de bir zahmet ölün ki bana bir et kaynağı olun. Ete ihtiyacım var çünkü. <clears throat> Buralarda bayağı bir otluk. Yalnız. Bunları bir ara temizlememiz lazım. Domuz. Domuz. Ölür müsün lütfen? Bu arada bir daha acıkmışız. Bir ocak, ıı, daha yapabilirim. Ee, bu arada arkadaşlar, e, bir sonraki videoda üçüncü bölümde yani, e, bu şeyi yapabiliriz. E, yeni bir ev ya da bu evi geliştirebiliriz. Bu küçük şeyleri bile <clears throat> videoya eklemek istiyorum. Çünkü bunlar önemli. Neyse şu odunları hemen şey yapalım. Hatta bir chest daha var bizde. Bu chestleri şunun yanına koyalım. iki x çarpı işte daha büyük bir şey. Demir şeyi. Şu demiri alalım ki yanımıza dursun. O güzel ya, varmış yanımda etim. Ee, pa-, şey yapayım. Ee, ocak. Şöyle koyalım. Hı hı, güzel oldu. Şu, tam üstüne koyayım. Ee, onu sonra şu etleri pişirelim. Bayağı bir kömürümüz var. Hala altmış dört, altmış dört yarısı buraya koyalım. Ee, onun dışında patates var, e, yumurta hepsi var. Hepsini koyabiliriz şuraya. Ee, bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da hepsini koy, hepsini koy, hepsini koy. Şunu al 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 koy buraya. Şunu da buraya koy. Ee, buğdayı al. Onun dışında odun, tahta lazım olacak. Ee, yemek, biraz taş, elbette ki kömür. Ee, başka alacak bir şey yok. Şu hemen et ekmek yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. dokuz tane ekmek çok gayet iyi.
Ee, güzel. Bunu atalım. Hatta yemekleri şöyle koyayım ki belirgin olsunlar. Blokları buraya koyayım. Bunlar böyle kalsın. beş tane pişmiş. dokuz tane pişmiş. Hemen kendime demir eşyalar yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunları atma, atabilirim. Ee, ya da atmayayım. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Çünkü demiri kullanmak istemiyorum hemen. Bunlar bittikten sonra demir kullanırım. Demirlerin süresi bitiyor hemen. Ya bitmiyor da hani idareli kullanalım. O amaçtan yani. Anlarsınız. <clears throat> Alalım. Ee, iki tane yapmak istiyorum. Hepsinden. Ya da bir, birer e, kılıcı iki tane yapayım sadece. Ee, kılıcı önem verelim. Sonra şöyle bundan iki tane yapayım. Bu da önemli. Kazma. Pickaxe. Bundan da iki tane. Ee, bundan da bir tane diyeceğim ama yapmaya gerek yok sanırsam. Ee, yirmi tanesi ile de ile de şey yapabiliriz. Ee, zırh. Ee, başka ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok, kalmadı. Ee, z-, bugün arkadaşlar maden yaptık. Biraz demir topladık. Bir sonraki videoda da biraz maden yapabiliriz. Bu sefer daha derinlere tabii ki de. Ee, yirmi dakika olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Minecraft zaten akşam oluyor. Minecraft Survival Classic bölüm ikinin sonuna geldik. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.